Merhaba arkadaşlar, Grittty Cut Plus'ımız geldi. Makinamızın önünde bir açılış bandımız var. Onu açıyoruz. Makinenin arkasında bir tane sıfır makine vidamız var. Onu da çıkartıyoruz. Makinamızı açtık. Bıçağımız yerinde mi? Onu kontrol ediyoruz. Yerinde. Enerji kablosunu bağlıyoruz ve power tuşuna basıyoruz. Kutudan çıkarttıktan 30 saniye sonra Grittty Cut Plus makinamız hazır. Şimdi kurulumunu yapacağız. Makinamızın açılışını ve kurulumunu yaptık. Ana menüye geliyorum. Dil ayarları. Türkçe. Kaydet diyorum. Şu an makinamız Türkçe. Ürün. Cep telefonu. Evet, şimdi ürünümüzü buradan hazırladık. Makinamız otomatik beslemeli. Gritty materyalimizi yerine yerleştiriyoruz. Ve tek yapmamız gereken kesmeye başla demek. Ürünümüz hazır. Ürünümüzü yerinden çıkartıyoruz. Hazır. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Telefon ekranımızı temizledikten sonra ürünümüzü yerleştireceğiz. Ürünümüz birkaç sefer yerine oturtulup kaldırılabilir. Evet, ürünümüz hazır. Şimdi iki hamlede materyalimizi yapıştıracağız. 1, 2. Uygulaması bu kadar kolay. Ve şu an yaptığım işlem Edge bir cam kaplama taktiği. iPhone'larda bu özellik yeni. Samsung modellerinde şu an güncel yeni modellerinde bu sistem mevcut. Bu şekilde şimdi üst katmanı çıkartacağız. Ürünümüz hazır. Yanlar, yanlar ve önün tamamı şu an Gritty Nano ile kaplı. Arka kaplama için yine Gritty materyalimi yerine oturtuyorum. Otomatik alıyor. Materyalimizin kesimini seçtik ve kesmeye başladık. Gene işlemimiz aynı şekilde cihazımızın arkasını kaplayacağız. Materyalimi söküyorum. Köşeleri yapıştırıyoruz. Kulaklarımızı kapatıyoruz. Evet. Şu an ürünümüz hazır. Yaklaşık 2 dakika içerisinde ön ve arka olarak full kapladık.